Evet. Evet arkadaşlar, az önce EOS'a baktık. EOS'tan sonra yine devam ediyoruz. EOS tabii ki önemli noktaları belirttim bir önceki videoda. Şimdi Polygon arkadaşlar, Matic. Matic'e bakıyoruz. Matic de güzel bir yükseliş sergiledi. Matic'in trendi, direkt üst trendi böyle belirliyoruz. Yani üst trende kadar gitmesi muhtemeldir. O da %30 civarı bir miktar eder. Şöyle alttan baktığımızda ise nereden destek, neresi destek vazifesi görüyor diye. Aslında burada bir kanal var diyebilir miyiz? Yani bir kanal oluşumu var. Böyle gitgelli bir yapı olacaktır. Buradan sonra red yiyeceğini düşünüyorum. Yani altcoin rallisi gelmezse. Belki 2-3 güne bile aslında gidebilir yani buraya. Akabinde bence aralığa doğru bir Aralık ocağa doğru düşüş yapar. Yani bir çakılma olabilir. Bu haftalık grafik olduğu için. Yani 2-3 haftada yükselir. 2-3 mumda yükseleceğini düşünüyorum. Yükselişten sonra bir düşüş, yani şuralara kadar bir düşüş bekliyorum. Eğer şu bant kırılmazsa arkadaşlar. O bant kırıldığı takdirde tabii ki retestini atıp kanal boyu kadar yine gidecektir. O da 1.80'e tekabül eder. Fakat şimdi bir kısa vadeli hangi formasyonlar var, hangi grafikler var, neye göre gidiyor bu coin, ona bakmamız gerekiyor. EOS'ta nasıl bir parabolik yükseliş varsa muhtemelen bunda da vardır diyerekten <laughs> hemen bir bakmak istiyorum buradaki grafiğe arkadaşlar. Günlükte var gibi gözüküyor. Bir 4 saatliğe girelim hemen. 4 saatlikte muhtemel vardır. Evet var. Evet arkadaşlar, bunda da bir parabolik yükseliş var. Parabolik yükselişin mantığı neydi? 5 adım sonrası düşüş. Bir bulamıyorum şunu ya. Sürekli de kullanıyorum. Eğri. Şimdi başlangıç noktamız ve bitiş noktasına kadar bir parabolik eğri çiziyoruz ve gerçekten uyumlu oldu arkadaşlar. Şimdi birinci adım, birinci merdiven, ikinci merdiven diye sayabiliriz burayı. Üçüncü merdiven, dördüncü merdiven ve beşinci merdiven nasıldı? 4 ve 5 yükseliş, fakat beşinci merdiven 4'ten de yüksek. Yani burası bizim sell point'imiz olacaktır. Buraya sell point diye ibareyi giriyorum. Bu tabii ki neye göre belirlenir? Şimdi biraz farazi yaptım fakat tam olarak belirlemek gerekirse buradaki formasyon tabii ki bir sonrakini gösterecek. Fakat şöyle bir şey var. Bakın şunu şimdiden peşinden söyleyeyim. Nasıl adım adım gidiyorsa yani birkaç gün boyunca şöyle bir hareket sergileyebilir. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 3'ü. Yani bir 3-4 gün hareketsiz kalabilir, biraz düşebilir matic. Akabinde trendten yine destek aldıktan sonra hareketine devam edecektir diye düşünüyorum.
Burayı özellikle hangi renk yapalım? Kırmızı yapalım. Yani şu bölgede kalacağını düşünüyorum arkadaşlar bir süre. Şu bölge. Yani 0.73 0.72 arası. Ya tabii ki bir pump olur gider diyeceğim ama yani parabolik bir yükselişimiz var elimizde. Bu parabolik yükseliş doğrultusunda buralarda bir formasyon çizer. Muhtemelen de bir filama çizecektir. Filama sonrası bacak artı ikinci bacak. 0.90'lar belki 1.30'lar 1.030'lar görülebilir diye düşünüyorum. Matic'te de durumlar böyle yani arkadaşlar. Şimdi bir saatliğe gelelim bakalım. Bir saatlikte hangi formasyonlar mevcut Matic'te? Bakın bir saatlikte bir geri çekilme var gibi. Bakalım başka. Bir nevi falcılık yapıyoruz burada. <laughs> Ben buna en baştaki videolarımdan beri aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyi ifade ediyorum. Teknik analiz falcılıktır arkadaşlar. Yani bana cahil damgası vurabilirler, bilgisiz diyebilir, genç diyebilir. Her şeye eyvallah. Fibonacci vesaire, her şey Fibonacci extension, retracement vesaire bu temel enstrümanları kullanmayı ben de biliyorum. Size öğreteyim, siz de bir haftada öğrenirsiniz. Bir şey yok. Fakat içgüdüyle hareket. Yani burada önceki geçmiş tecrübeler böyle hemen kafaya sokmakla öğrenilmiyor. Ya ben bunlarla hareket etmeye çalışıyorum. Benim düşüncem bu şekilde. 1.10 1.20 aralığı, belki 0.90'lar şurası da olabilir yani. Şu seviyeden sonra şuralara kadar bir düşüş, 0.60'lara kadar geri bir düşüş bekliyorum. Yani şu an aslında uygun nokta diyebiliriz alım için yine. Tabii ki biraz daha geri çekilme bekleyerek 0.68'lere, 0.70'lere, yani bir %5 falan ediyor galiba. %4-5 ediyor. Bir %5 çekilme sonrası yine yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Hatta yani güzel bir yükseliş gelebilir. O da ne kadar ediyor hatta yüzdesi olarak bakalım olaya. Fiyat aralığı diyelim. %50'lik bir yükseliş söz konusu. %50 civarı veya hadi şuradan çıktın varsa %40 ve 50 civarı. Hadi %45'e sabitleyelim, ikisinin ortası olsun. %40 ve 45-50 civarı bir yükseliş beklentisi mevcut arkadaşlar Matic'te. Sıradaki coin'e geçiyorum. Sıradaki coin'imiz neymiş? Neo. Bu arada analizin yapılmasını istediğiniz başka coin'ler varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Seve seve bakarım, benim için hiç problem değil. Şimdi burada en basitine hemen kısa vade 1 saatlikte bir ABCD var gibi. ABCD var gibi. ABCD yaparak gidiyor zaten bu da. 1, 2, 3, 4. Keza gelmiş sayılır yani 20.94. Genel bir bakışla bakalım Neo'ya.
Neo'da arkadaşlar bir üçgen formasyonu mevcut ve retestini atmıştı. Ben bunu ilk videomda da söyledim. Bakabilirsiniz ilk videoma. İlk videomda da söylediğim gibi %400 genel bir hedef bekliyorum. Asıl büyük hedef ise hani bu rally, rally diye ifade ediyorlar ya. FOMO'ya kapılmanızı istemiyorum tabii ki ama rally diye ifade ediyorlar. Rally'de 74 dolarlar çok ucuz diye bence ifade edilecek gibi gözüküyor. Zamanla ise 225 dolar, yani all time high'ın da görmesi mümkün. Çünkü bu Neo Çin'in Ethereum olarak adlandırılan bir coin'di eski zamanlarda. Eski zaman dediğimde 2020-22 arası, 21 arası. Bir iki yıl öncesinden bahsediyorum yani. İlk hedefi 74, en nihai hedefi ise yani 225 dolar olarak söyleyebilirim. O da 10x yapar. Elinize kolunuza yeter yani bence. <laughs> Daha ne istiyorsunuz? 10x'inizi alın, piyasadan çıkın. Açık söyleyeyim. Uygun bir giriş yeri bakarsak Neo'ya. Yani şu an her yer bence uygun giriş gibi gözüküyor. Tabii ki bir geri çekilme olur. Bu önceki videolarda da söylediğim gibi biri çekilince hani hepsi çekiliyor. Yani genel olarak market çekiliyor. Eğer bu parabolik yükseliş, bakalım bunda da var mı? Bunda da vardır muhtemelen. Yani var denilebilir arkadaşlar. Ki keza daha yükselmemiş bile bunun parabolü yani. Üçüncü basamakta. Bakıyoruz şöyle. Abla sıçtın ya. Sikeyim ama harbi sikim ya. Evet, bunda da bir parabolik yükseliş söz konusu gibi gözüküyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Videomuz 8 dakika olmuş. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, 4 ve 5. Yani 40'ları görmesi çok muhtemel arkadaşlar. Sonrasında ne olur ne biter? Hani 40'lardan bir düşüş gelebilir. Aralık, Ocak, Şubat'ta da 70'lere doğru gitmesi muhtemeldir. Yani şu an aslında Neo gerçekten düşük bir seviyede diye söyleyebilirim. Kendi adıma. %189 yapmış en dipten ama bence hiçbir şey değil yani 189. İleride bu grafikler büyüdükçe çok küçük kalacak aslında grafik ilerlemeye başladıkça. Litecoin'e geçelim. Litecoin Fibonacci 0382 bölgesinden red yemiş.
Aşağı doğru iniyor. Fibonacci nedir diye soran olursa bilmeyeniniz yoktur muhtemelen de. Alım bölgesi arkadaşlar. Yani 0.236 ve 0.382 bölgeleri genel olarak alım bölgeleri olur buralar arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim hatta. Buralar alım bölgesi olarak adlandırılır. Şunu da yeşil yapalım. Rengiyle uyumlu olsun. Bu bölgede bir geri çekilme var gibi gözüküyor. Bu bölgede ileri geri hareketler toplama fırsatı olacaktır. Litecoin'in hedefi ise, yani Litecoin hani çok eskilerden böyle abidik gubidik coinlerden değil. Kendi rüştünü ispatlamış coinlerden. Fibonacci seviyesine göre 0.5 ve 0.618, 1.618 bölgeleri, 1 ve 1.618 bölgeleri satış bölgeleri olur arkadaşlar. Oraları da grafikte işaretlediğim üzere satış bölgeleri mevcut. Şu an yani biraz geri çekilmeyle 118 civarından alsanız ilk seviye hedef %50, ikinci hedef 205 dolar seviyesi %70 ve asıl hedefimiz zaten çok yüksek yapan %350 civarı sanırım. %302 bir kar oranı vaat ediyor. Litecoin ve Neo'yu yaptım bu videoda arkadaşlar. Litecoin, Neo ve Matic analizini yaptık bu videoda. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup beni desteklerseniz ve videolardaki beğen tuşuna basarsanız memnun olurum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.